Adana'da bir kuyumcuda soyguncu dehşeti yaşandı. İddiaya göre cinayetten yattığı cezaevinden yeni çıkan şahıs arkadaşıyla birlikte bir kuyumcuyu soymak için plan yaptı. Dükkanın etrafında keşif yapan soyguncular kanlı planlarını gerçekleştirmek için harekete geçti. Bir şüpheli dışarıda gözcülük yaparken dükkana giren sabıkalı soyguncu silahını kuyumcuya doğrultarak altınları istedi. Soyguncu bu sırada kendisine doğru hamle yapan kuyumcuya iki el ateş etti. Kanlar içinde yere yığılan iş yeri sahibi can çekişirken zanlı ise vitrindeki altınları laptop çantasına doldurdu. Bir yandan da tezgahın altına gizlenen şahsa tehditler savuran soyguncu 700 gram altını alıp kaçtı. 120 güvenlik kamerası görüntülerinin incelenmesinin ardından olaydan bir gün sonra gözaltına alınan zanlılar tutuklandı.